Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz yeniden OnurOnline kanalına. Ee, Pro Ligimiz devam ediyor kaldığı yerden. Ee, bir önceki maçta biliyorsunuz ki berabere kalmıştık. Beraber kaldığımız takım da ligin köklü ekiplerinden ve iyi ekiplerinden bir tanesiydi. İnşallah bugün yine sıralamada çok kötü de değil, çok iyi değil, orta sıralarda olan Ventus'a karşı oynayacağız ve inşallah bugün kazanacağız. Takım olarak hepimiz inanıyoruz. Haydi bakalım. Ömer atsınlar hadi.
Adem kaptanla Onur abi versin.
Fark etmez ya. Şey yap. Ya da ver ver. Sorun ya sıkıntı yaptılar mı Ömer?
Talha kanka ben çıkıyorum.
Tamam bir dakika diyor.
Ha tamam önemli.
Ee, yanlış takıma şey yapmışlardı.
Tamam tamam. Sıkıntı yapmadılar ama değil mi beklerken?
Yok. Onlar maçtan sonra direkt Last of Us'a gelecek mi?
Yok Ömer, su molası vereceğiz. Herhalde geçeceğiz.
Yok, ben bir yarım saat olmayacağım.
Last of Us mı oynayacağız maçtan sonra?
Evet.
Vay inanılmaz.
Canlı yayın da açacağım.
Ben yokum yarım saat.
Ama bu ta abi bu Talha adam mıdır? Bana bunu söyler misin?
Adam.
Bak
Ben iz- ben izleyeceğim canlı yayını.
Adamdır koçum benim.
Adam var dünyası
ben izleme.
Mehmet
Adem sana
var.
abiyi
yasaklıyorum.
Ağlar yarar.
Onur abi Mehmet abi ne yapacak?
Ne, o, A- Onur abi bu ne diyor ya Allah aşkına ya.
Ya bu şerefsiz oyuncular
O Efe yanlış yazmışsın lan ismini.
bu çok iyi oynuyor.
A U R R I O.
Ya Mehmet abi
Ya bu Avel ne diyor ya?
Kim, kim iyi oynuyor?
Bu Avel.
Ta Mehmet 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 iyi oynuyor.
Averi, Averio. Avur. Averi mi?
Oğlum ben ben ikisini de oynadım. Ben A- Adem'e diyorum oğlum, Adem'in lakabı.
Mehmet abi love love. Mehmet abi noob.
Geç lan Avel.
Haftaya geleceğim diyoruz.
Sen bakalım bu maç gol atma da ben sana göstereceğim bu.
Talha yat kızım.
Sen bir gol at ondan.
Oğlum az kalsın maçı kaydetmeyi unutuyordum ya. Hiçbiriniz de söylemiyorsunuz ha.
Bu boğa yılanı ne lan?
Hangi maç kaydettin abi?
Ha?
Hangi maç kaydettin?
Bu maçı kaydetmeyi unutuyordum az kalsın diyorum şu maçı.
Ha.
Abi ben mikrofon ay, kulaklığı çıkaracağım. Şarkı dinleyerek oynayacağım haberin olsun.
Mehmet bir şey diyeceğim sana. Mehmet.
Buyur.
Senden bir şey isteyeceğim bak.
Gol
Gol yedikten sonra falan lütfen maçtan falan çıkma. O zaman bizim moralimiz düşüyor biliyor musun? Hani diyoruz ki hani inancımızı yitiriyoruz.
Tamam abi. Ben de adamı çok sinirlendim de ondan dolayı bütün köşeleri biliyorum.
Ya sinirlen oğlum, boş ver. Oyna sen.
Bu hep böyle yapıyor abi. Gol kaçırınca da çıkıyordu bizim takıma.
Lan bir sussana. Sen bir gol at.
Hadi beyler hadi. Adem bak.
Efendim.
Ee, senden bir isteğim var.
Sessiz olun.
Araları gör. Ömer şey sen de kaptanlık şey gelirse kabul et, unutma. Senden isteğim şeyi gördüğün zaman e, arayı araları görmeye çalış.
Birisi niye girsin?
Yani şunu yapma. Aa, Onur abi bana bunu dedi. Her pozisyon arayı göreyim yapma. Ama bazen böyle tekte falan Yasin yanında çok güzel kaçtı oluyor ama tekte böyle tekte atacaksın. Onları at.
Tamam.
Onları görmeye çalış tekte.
Tamam.
Yasin sen de şey yap abi. Demek ki herkesin mesela bir eksiği var. Tal şey Adem'in de o eksiği var. Adem'e doğru geliyor ya top mesela, sen de kaçıyorsun. Tek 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 diye var sende, uyar onu. Yani konuşarak şey yapalım.
Tamam.
O zaman uyanır. Hadi.
Adem kaç maçtır gol atsın?
Daha geçen maç iki tane gol attı.
Helal.
İkinci attığı gol de çok güzeldi.
Abi.
Kaleciyle karşı karşıya açtı. Böyle yani kaleci tam kayarak alıyordu.
İnanılmaz.
İzle Mehmet abi maçın özetini.
Yok yok, ben bu maç izleyeceğim.
Ya Ömer hadi sene.
Ee, tamam okey. Yok. Yusuf kendi kendine mi konuşuyor?
Geldi beyler. Beyler geldi.
Hadi başarılar.
Haydi bismillah başlıyoruz.
Vay heyecanlanma sen.
Hadi beyler buradan üç puan alıyoruz. E, maç vermiyoruz artık.
Aynen öyle.
Şu an kendimi asa mahkum.
Dün Gençler Gücü maçında Haybe'ye Haybe'ye beraber kaldık biliyor musunuz?
Ömer forvetsin değil mi?
Direkten falan dönen topumuz var.
Hayır, ben sol kanadım. Biz oynadık ya.
Abi diğer maçları yendiniz mi?
Direğimiz falan var mı?
Bir dakika beyler, bir dakika. Yasin bir ara bana şey öğret ya. Oha ne, go ne goller atıyorum burada. Şu vuruyormuş gibi yapmanın ayağının altından itip geri geri alıyor. Onu onu hiç bilmiyorum mesela.
Abi hızlı koşmana basılı tut, fake atar.
Very disappointing beginning to this campaign for them.
Aynen. Aynen.
And at the
Hayır ya, onunki onunki
Salak.
moment, they're the relegation candidates.
daha değişik bir şey. Yasin daha değişik yapıyor onu.
But the season's young and there's
Yok abi o.
Hadi beyler.
plenty of time to turn it around.
Başka.
Yeah, the manager will be uh, working hard on that
Ömer iki defans al. İki defans. Helal.
Soluma benziyor mu
Amına koyayım.
turnaround because there are plenty of things that need putting
ya?
Şu bir.
right.
Yok yok ben.
Adamlar da çok kalabalık.
Aferin oğlum. Vur.
Vur kaleye vur.
Vur.
Vur kaleye vur.
Some danger.
Aferin.
Ah be vuracaklar mı?
Adem, Adem çek, çektin ya.
Kalecileri falan da var. Kalabalıklar adamlar da.
Çektin adamı ilk pazara gönderdin ya. Vur artık. Hadi Ömer.
Sen vur abi. Sen vur sen vur.
Hadi hadi.
Now passing it nicely.
Aha bomboşum be.
Hadi be.
Ömer bak bir şey söyleyeceğim bak. Hem ileride oynamak istiyorsun. Hem top bana gelmiş hareketlenmiyorsun. Olduğun yerde duruyorsun. Gitmen lazımken. Hadi durdun. Bu sefer pas atıyorum. Onu da Yasin'e tek de atmıyorsun.
Toledo.
Çok iyi.
Well, they're in a good position here.
Bravo abi.
Beyler fazla gol düşünmeyelim hadi.
Good challenge here.
Bas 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 hata
Gidelim.
Helal helal.
Olunca durun.
Hadi sol çevir.
Helal helal helal.
Ya durun başlayalım.
Sol.
Throw.
Bir dakika sonra beşime değiştireceğim.
Oğlum Fevzi bu torbacı sen misin?
Aman ne oluyor lan?
Ne yapıyor lan?
Attı galiba ya Fevzi.
Thrown uh, the ball away there, literally to the opposition.
Yok abi Optimus'a bastı galiba. Yok attı galiba.
Here's a chance to attack.
Fevzi attı attı.
One or two tackles early on.
Ha, yok abi vurdu.
He's given the free kick here, and he's going to get his
Kendi oynuyormuş tamam.
Ben Yok atmadı.
message across the ref.
Yok yok, Fevzi'yi atmadı ya.
Arkaya.
Options'a basmış.
Aynen Optimus'a bastı.
Ha. Güzel. Hadi Memo. Yük Yasin abine.
Mehmet Mehmet.
Allah'ım ya.
And the decision is a corner here.
O.
Aa, hadi aklım çıktı. Mehmet'in orada duruşundan bir anladım artık
Sen
Aynen aynen.
olduğunu.
daha gelmeden zaten Mehmet dedin.
Shot on! Oh, it's one for the cameras, really.
Şimdi geldi.
Diving save, and the ball stays in
Yok muydu oyunda? Aha.
Yok abi öyle
his gloves.
Şahin,
bekliyor.
Aha ah ah ah.
Şahin abi bir anlık bıraktı herhalde.
Ömer değil mi o?
And he's caught offside here by some distance.
Yine Ömer değil mi o? Göbek bomboş o saatteki adam atıyor ya.
Played down the wing, keeping the wide
Helal beyler.
Evet.
Aferin Simon.
attack going. This is how this team can
Aman oraya dönme.
Gel
Yürü Simon.
play.
abi.
Yürü Simon değil mi?
Sustained attacking football, but when they lose it, as
Yürü Simon.
Gelmiyor adamım.
they've done now, it's just a risk that they might get caught out.
Hadi.
Çok güzel be.
Ömer.
Ah be.
Out the pass.
Yukarı doğru bakacaksın.
Abi.
Bana doğru bakacaksın.
Abi sana doğru attım zaten, ben döndüm de attım.
Öyle değil ya. Anlatacağım ben sana sonra. Dur. Bu pozisyonu sana anlatacağım ben.
Trying to switch on the attacking power in
Sonra bana hatırlat pozisyonu.
Yusuf.
this situation.
Hala gel.
Lan lan.
Hadi beyler.
Ha.
Direkt vurdum.
Ömer arkaya doğru. Adamsın.
Çok iyi.
Hadi.
It's the interception.
Hadi beyler adamlarda bir şey yok. Alırız.
Çok güzel. Oyna oğlum. Hızlı.
Speed the game well, this lad.
Şimdi Ömer.
Çok güzel. Hadi Adem.
Ömer devam et.
Hadi. Aa.
Now they've got a chance on
Ah.
Tamam tamam. Az önce bunu yapman lazım işte.
this part of the pitch. Good play, but they've lost the ball now.
Ben de. Sağla.
The opposition can get it back.
Alan savunması beyler. Bak.
Yasin abi.
Hadi
Çok iyi
Çok güzel abi.
be.
hadi be.
Çok güzel. Fazla koşma. Ömer yorma adamını.
Ve bu Şabah Mert T F'de oynamıyor muydu?
Hadi beyler bırak T F'yi hadi.
Kaleci.
Onto the attack.
Helal.
Hadi.
Very straightforward save for the
Hadi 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 hızlı hızlı öndeyim.
Boşum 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 boşum.
goalkeeper.
Çok güzel. Tek abi.
It's Takahashi.
O da olur.
Güzel be. Bir daha iste, bir daha iste.
A timely challenge.
Alan savunması beyler bak. Adam değil alan.
Decision is a throw. It was a fair tackle.
Hey. Evimize çıkarız.
Yasin abi arka direkteyim.
That's a wasted save.
Bizim.
Faul.
Free kick.
Bravo.
Beyler
Hadi Talha.
Referee.
arka direğe gid arka direğe gidin.
Aa, abi şey yapalım mı? Kornerin aynısını.
Bir dakika.
Öne aç, ben arkaya çevireyim.
Yok bu gol ya.
Bir dakika.
Ha kalecilerim mi var?
Tamam abi.
Ha tamam o zaman.
Var abi.
Kalecileri var.
Öne açıyorum arkaya çevireceksin öyle mi? Yok ya bak ne yapayım biliyor musun?
Aynen. Abi
Bak buradan kaleye şut çekeyim ama kafa vurun diye.
kafa koyalım.
Yani sizinle kalecinin ortasına şut çekeyim.
Tamam abi. Tamam.
Aa.
Ah be.
Geri gitti değil mi?
Defans çok hoş.
Ben de ben de.
It's Jackson.
Defans helal abi.
Hadi direkt direkt vur abi.
Böyle vuruyorum ki böyle böyle vuruyorum ki şey olsun diye.
Karaya bas. Karaya bas. Karaya bas.
Aynen.
Aynen.
Üst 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 üst.
Onu işte. Üst üst.
Harika.
Çok güzel.
Arka direk.
Rushing it here.
Gol.
Moving from one side to the other.
Güzel.
Long range effort.
Güzel abi.
Fine effort too.
Çok iyi oğlum.
Bravo.
Bir daha.
Biz de tekrar Gürkan.
Gürkan.
Çok güzel.
Çok güzel.
Pas.
The foul, free kick. Sliding in and uh,
Yani.
Abi sana veriyorum.
taking his part
Bir.
Yok sana.
in the game into uh,
Bak bu bekle verme verme
B bek
dangerous
kimse verme.
gelince.
Verme.
territory, really.
Dur dur. Sen içeri git.
Well, he's trying to go for the slide tackle.
Yasin sen cihaz aslında az önce Ömer'e yapmıştım ya buradan kornere doğru atıyordum.
Uh, he's a fraction off getting the ball. It is a foul.
Sen onu hazır dur ki.
Oğlum ben şey diyeyim, ben kullanıyorum kullanıyorum.
Ha beyler birisi şurada dursun ki. Kornere doğru atacağım. Yasin'in kanadına doğru.
Adem Adem.
Tam mavili Adem.
At abi. Adem git.
Çaktırma.
Adem git.
Abi ben o kanatta değilim ki, öbür kanattayım.
Yasin'in kanadı o taraf madem.
Goes out of play here quite clearly.
Yasin'in kanadını atacağım diyorum.
Uh, an attempted pass, not a good one.
Pardon abi.
Well, this attack got a bit of menace to it.
Aç orta. Çok güzel. Bir daha dışarı.
Gol. Hadi be Yasin abiye çarptı bir de ya.
Aa, be. Abi ya.
Not quite what he was hoping for.
Güzel.
Well, when he's hit it, I'm sure he would have thought that was going to bulge in the back of the
Bravo.
Yusuf yeşil kafa.
net. Not quite, though.
Ya da o Fevzi'de sana.
Ben de. Onur abi yaklaş.
Yani Beşir ne ya?
Now it goes into the wider areas where they've got a winger waiting.
Orası senin eve.
Sen de tak Yasin'e.
Ah.
On the attack
O da olur.
O da iyi be.
here.
Tek abi.
Abi dene kaleyi, abi dene kaleyi.
Vur vur vur.
Abi vur be.
Ah be abi keşke vursaydın.
Abi sen de vurmaz.
Geçse var ya yüzde yüz biliyor musun? Geçmedi.
Make a way through the
Geçse yüzde yüz.
Ben de.
defence. Didn't quite work out.
Kaleci olduğu için vurmadım.
Aa Gürkan.
Aferin be. Aferin. En yukarı. En yukarı.
Gel.
Düşmüş.
Abi.
Düşmüş abi.
İstemeyin, istemeyin.
Bak istemeyin.
Vallahi.
Keşke yeni geçseydiniz.
Ver Gürkan'a. Gürkan'a ver.
Aa, Gürkan düştü abi.
Topal.
Oğlum ver Gürkan'a diyorum.
Ben de Gürkan.
Gürkan düştü diyor ya.
Bak.
Vur.
Çok güzel be Gürkan.
Çok iyi be.
Foul. The referee's allowed the game to go on. He's entitled to do that.
Beyler
Aha.
O sağ sağ.
bomboş biliyor musunuz?
Will be a free kick.
Ya bir şey söyleyeyim mi?
Sağ bekleri yalama.
Bir şey söyleyeyim mi? Beyler.
Abi gerçek kaleci.
Çok kalabalık oynuyoruz ya.
Yeah, quite right.
Çok kalabalık. Arkadaşlar lütfen rica ediyorum. Yalvarıyorum artık. Alanınızda oynayın şu oyunu.
He's missed the target by some distance in the end.
Al.
Dikkat.
Bas
Attacking now.
Dikkat.
sen bas Talha.
Vurdurmayın.
Strong challenge.
Hızlı hızlı.
Çek.
Sear.
Onur sür.
Çok güzel pas.
Çok iyi.
Ver ver.
Good pass.
Hadi araya.
Sen de sen de sen de sen de.
Çok güzel.
Can put them in front.
Ah.
Bir tek oyun olsa neyse.
What a fine save.
Ya.
They've gone for a corner.
Vallahi attım da.
Ya oyun.
Ben
Hadi Talha.
Atın bunu. Abi niye
Ah.
They're grateful for that.
oraya çeviriyor ki?
To
Arkasına çevirse gol
Direkt
Vur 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 vur.
oldu.
kaptırma, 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 vur.
like that, get back on the ball when they're defending so much.
Vurun oğlum.
Oğlum vurun lan.
Bot o bot. Yukarıdayım.
Back with an interception.
Ha, vur.
Abi sana attım biliyor musun?
Aa Adem bomboş.
Pardon.
It's Jackson. Well, they're in a good position here.
Hızlı hızlı. Oğlum yerden at.
Sear.
Tamam.
İndirin indirin.
Abi sen uzaktaydın geçmez diye Yasin abi.
Ya sen arka direk olabilir.
Looking for an opening. It's a good controlled build-up.
Aa dışarıda.
Atın onu.
Hadi be.
Penaltı gol be, gol be.
Aferin Onur.
Müthişsin be Yasin abi.
Güzel.
Sana aferin Yasin. Sen attırdın golü.
Yalnız Onur abi, Onur abi terse vurmana da on üzerinden sekiz veriyorum.
Bravo Yasin abi.
Yasin abi on üzerinden on
Bilerek vurdum biliyor musun?
Great time to score.
üzerinden on Yasin abi.
Yemin ederim. Bak görüyor musun? Öbür tarafa gitti zaten.
That'll make the opposition think.
Abi ya da öbür tarafa vursan gol olmayacak.
Cruising a little bit.
O yüzden dedim.
Aynen olmayacaktı. Aynen öyle. Yasin attırdı.
And that
Bu gol Yasin'in sayılır.
Beklemen çok iyiydi.
opened the scoring. one nil here.
Yasin abi ya.
Beklemen çok.
Fena geçti orada da.
Good challenge.
Hadi beyler. Aslında sana bir şey söyleyeyim mi?
Lan bana niye veriyorsun bunu?
Gol nerede geldi biliyor musun?
Sen de.
Orta sahada ben bir çalım atıp Yasin'e attım pası.
Hadi.
Önce geri gittim bir kere. Ömer sende bu gol.
Attacking well here.
Hadi be.
Gol. Hadi.
Biz de beyler.
Bitirdi.
Hadi skoru aldık artık hadi.
Yusuf sende adam.
Artık bizim bu oyun. Yeter ki herkes adam alsın bak adam.
Çok güzel. Tamam.
Adam savunması yapar, şey alan savunması yaparsak tamamdır. Pas arası yaptırmayın.
Beyler çok çok özür dilerim.
Gürkan'ın düştüğü çok kötü oldu, Gürkan düştü.
Çok kötü başladım maça.
Evet ya, bot çok korkutuyor abi, canlı bomba gibi.
Ya işte oraya acaba diyorum ki yok ya kalsın. Acaba diyorum
Bence de.
Abi istemeyin yeter o adamdan ya. O top adamdan topu çok istemeyin.
müsaitseniz isteyin işte, müsaitseniz. Ben genelde istiyorum bak müsait olduğumda. Bir de bak bir şey söyleyeceğim defansa.
Abi çünkü herkes istersek tamamen kaybolur.
Evet defansa bir şey söyleyeceğim. Aldığınız toplarda bazen bilerek yaklaşıyorum böyle hani hani değil mi hızlı hızlı hızlı. Hemen görün beni işte orada. Çünkü yaklaşıyorum top almaya. Havadan atma onu mesela, hemen bana at. Hadi beyler bu maçın skorunu söyleyeyim mi size? dört sıfır.
Start now of the
dört sıfır.
Hadi.
second half.
İste mesela Ömer şimdi ondan.
Deme.
Heh.
How frustrating is this
Çok güzel, çok güzel be.
Uf. Yasin abi
Yasin
Aferin oğlum.
adamsın be.
oy bak Yasin abi süpersin ya.
Helal Yasin.
Yasin Sülün.
Took the chance nicely.
İki asist oynuyor şu ana kadar.
That really has given them much more of a basis for the
Adem bravo.
Helal.
Adem helal.
rest of this match.
Orada Yasin abinin pası temsilci oldu.
Sen mi istedin Yasin?
Abi yine on üzerinden on.
Şey o kendim attı.
Restarting at two nil.
İstedi Yasin abi ya. Orada gol işareti, top işareti çıktı.
Aynen istedi.
Tried to tackle here, and he's done that.
Faul.
Gidiyor.
Bravo.
Ama o bravo. Gel abi defansa.
Bel kırdı.
Çok iyi.
Bir daha.
Bravo. Salah, Salah.
Yukarı.
Paslaşın aynen.
Return pass.
Hata gelmesin aman aman
Aman.
Dikkat, dikkat, dikkat.
aman aman aman. Aman aman.
Oo kırmızı kırmızı.
A good
Kırmızı.
Gel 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 gel.
perception of when and when not to play the advantage. He's chosen to play it here. Could be dangerous. And here's the header.
Orada Ömer hata yaptı.
Has done well to stop that one.
Sen zaten topa koşuyorsun. Arkaya gidip pas istemesi lazım senden. Kafa topuyla.
Bende.
Arkaya sarkın beyler. Defans çok boş.
Abi ben ar
Simon.
Jackson.
arka direk açacak diye direkt koştum.
Bende.
It's a turnover in play.
Helal be.
Aa!
Alırız, alırız. Gel.
That's great defending there, stopping that
Çok güzel.
Aferin.
attack.
Aferin.
Yusuf kırk beş benim.
Nasıl ortaya?
Good strong.
Gürkan'la
Bunlar da mı orta katılım
Ayakta mı kaldı? Ayakta
ben size söyleyeyim.
ya?
mı kaldı?
Gürkan adamını bence böyle her maç soksun, maçtan çıksın.
Typified the competitive nature of this game, that tackle.
Botu çok iyi oynuyor ha.
It's only a throw-in.
Allah. Allah.
Aman ortalattırmayın.
Here's the cross.
Bırak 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 bırak.
Tamam.
Evde orada arka senin bir şey değil mi?
Aynen aynen güzel aldı zaten.
Yani arkada adam varsa
Aferin Fevzi. Beyler ben yalnız takımı da formayı da sevdim ha.
abi forma efsane hoşuma gitti benim.
Güzel ya.
Mavi forma benim daha çok hoşuma gidiyor da.
Mehmet.
Mavi daha güzel.
Mavi daha güzel ya.
Çünkü
Ben bir de zenciyim ya. Güzel durdu.
oha var ya Ömer çarpmasa gol atıyordu biliyor musun?
Hata olabilir ya. Hata var.
Şansa bak ya. Fe Simon yaklaş şuna.
Ya koşuyordum var ya bir de.
Mehmet kırk beş var.
Bak yine hata yaptı ha.
Hamsik.
Skill falan yaptı. Ona baskı yap abi.
kırk beş.
Well,
Hah Simon.
Aynen.
Tamam.
that's not so much an interception as a poor pass.
Of, geç bakayım.
Bir daha.
Vallahi ama bak.
Çok iyi be Ömer.
Tek.
They could get away here.
Oo, ah lan be.
Aa Yasin abiydi o ya. Allah
Aynen öyle.
Ya.
kahretmesin.
Aynen öyle. Olsun.
Hepimiz
Adem
And
hissettik o topu.
baskıyı sakın kesme, tamam mı?
it's been an hour of very good football here. We've still got thirty more minutes to go.
Şimdi orada yavaşla Ömer. Yavaşla.
I'm sure we're going to enjoy that as well.
Gücün bitmesin. Oralarda gölge pres. Gölge pres. Heh.
Rushing it here.
Dikkat.
Yusuf sen de
Moving from one side to the
Dikkat
geçerse benim.
other.
beyler.
Aferin.
Çok güzel.
Ne yapıyorsun?
Vur vur ama vur.
Orada vurman lazım.
Vur.
Sakin, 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 sakin.
Bravo be.
Helal hadi.
Good position. They've worked this attack very well into a quite
O da iyi. Çok
Ömer'e bir daha adamsın.
dangerous position now.
Ver.
Adamsın.
What a sight! What a
Aa,
Ya versene ya.
goal! Fabulous!
Ömer aşağıda atabilirdin, yazıklar olsun sana.
Ömer, Ömer yine bencilliğini konuşturdu.
Ömer sana yazıklar olsun.
Bak Ömer'e ben boşuna bencil
Ya
Yasin abi.
demiyorum.
Man goal.
verse orada nasıl bir gol
Yeah, and that's the
Abi,
atacaktı biliyor musun?
nature of the business, isn't it?
abi.
Efsane.
Between the sticks, if you make a mistake,
Yasin
Ben
Talha ben bu
abi.
quite often it ends up with a goal.
ben bu gole on üzerinden bir.
It's given them a comfortable
İnanılmaz bir.
aga ben buçuk veririm,
Beyler ben çocuk, beyler
situation here, three nil.
buçuk.
ben çocuklara bakıyordum, gol oldu.
Yasin abi.
It's underway.
Talha
Abi Ömer'in
Ömer çok ayıp.
Ömer bencillik yaptı.
bencilliğiyle. Ömer'in bencilliğiyle.
Ömer çok ayıp.
Yalnız var ya, adamı biraz yükselttim. Dikkat ediyor musun? Omuz nasıl koyuyor?
Saw it coming, cut it out, good work.
Fena.
Yasin abi ben baktım sana geçmez diye vurdum ya, kusura bakma.
Ömer hep geçmiyor zaten.
Ömer hep öyle hep.
Of yalnız.
Mükemmel.
Ya ben de mi hata geldi?
Kızım yeter yeter misin?
Onun
Bırak bırak kale kale bırak kaleyi bırak.
odakladığı için.
Odaklıyor.
Sen de.
Referee, in the spirit of the day, really
Faul ver bana.
Sen de.
trying to keep the
Defanslar bomboş
Böyle.
game flowing.
ya. Hadi be.
Intercepted well. Came in with the
Ben de.
Çok güzel böyle. Faul değil.
challenge and the ball broke free.
Faul değil. Çok güzel.
Çok güzel abi.
Adamlar bir yere dört kişi koşuyor ya. Çok boşluk var ya.
Baksana Gökhan'a. Baksana.
Öf Gürkan'ın adama bak lan.
Looking to play his teammate through.
Vallahi.
Ön direkte
Gökhan geldi.
Ömer.
öne doğru koştu.
Bak bu
Ömer Bedir diyor be.
Adem'in topuna.
sefer de bu sefer de Adem'in golünü yedi. Adem vuracaktı, Ömer
I have to say,
As
vurdu.
that reminds me
Yasin kaç asist yaptın ya?
Ya Gökhan'ın orada hakkını yemeyin.
of prime.
Fena
Gökhan'ın orada hakkını
Abi dört asist ne ya?
abi Yasin abi bu maç şov.
üç asist yaptı.
Şov.
Fantastic finish.
Aynen.
Şu an üç oldu abi de dörde beşe
Beyler
four nil.
koşar yani. Bence bir de golle
Gökhan'ın asisti.
So far in this game to
Ama
taçlandıralım bunu.
surprise us, perhaps only the, the margin that they lead by.
Yasin Sülün gerçekten yine mi asist yapıyor?
It's not always easy coming into a game and everyone's expecting you to get a hat trick, but they've
Aha bastı.
Penaltı mı geliyor? Hadi be.
kept their focus, this side, and um, taken the chance.
Oba. Oba.
Oo.
Free kick given.
Kaç numara o?
Çok sert.
Kaç numara? Kaç
Çok sert.
Talha.
numara?
Little uh,
Kaç
Oo direkt
Talha.
numara?
kırmızı.
about how
Ulan numarayı
Attı bak.
close them.
al diyecektim onu.
Aynen. kırk dört mü?
Ka
Yasin.
Well, that can only be down to frustration the
Kara mı?
Şuraya bak, şuraya şut çeker misin?
way the game has gone to this point, but
Şut.
tamam.
there's no excuse for it.
Vur oraya.
Ama Barak çekti oraya ya.
Vur oraya. Vur, vur.
It's just typical of the way they've gone about the business.
Sen şut çek.
They, they haven't played well.
Tamam.
They're getting soundly beaten.
Öf hadi lan.
Helal Simon be. Aferin oğlum.
What a day for them.
Yukarıdayım.
Ben de.
Toledo.
Ama
Yukarı.
Memo yukarıdayım Memo. İki kişi izledi.
And the goalkeeper, it's his ball.
Tamam. Ya Mehmet abi sen arkama şey Onur abi arkama.
Mehmet duymuyor ya abi. Duymuyor.
O ananı. Yukarıda kaldınız mı?
Alfana.
Alın o zaman.
And there's the interception.
Onun altına atmıştım.
Yusuf neredesin lan? Ha, tamam.
Here's a chance to attack.
Allahu Ekber, sen ne yapıyorsun burada?
Alır tamam.
Not a nice challenge.
Beyler.
Well, the refs do.
Abi bir anlık dalgınlık, adam sarktı oraya, görmedim.
Olmasın. Olmasın. Şampiyonlar Ligi maçı olabilir.
Beyler öne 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 öne.
Çık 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 çık.
Öne.
Ha, Simon yirmi altıya bak, yirmi altı. Buradan.
Of.
Oha!
Got
Helal.
Helal lan Mehmet, adam iyi vurdu.
across to it.
It probably gets to the point where the
Ön direkt bende.
Allah'ım.
strikers feel they're not going to be able to score.
Yusuf Yusuf Agir'i al.
This keeper is in inspired form.
Arka boş kaldı yine.
Heads it towards
Tamam, vuramaz onlar.
Memo hızlı gönderin.
Ben de.
Hızlı beyler. Sakin ama yerden. Yerden, yerden,
E, hadi be.
throw.
yerden. Niye havaya kaldırıyoruz topu?
Trying to switch on the attacking power in this situation.
Yerden çocuklar, hızlı orta sahaya.
Helal.
İste Ömer, Ömer iste. Heh. Ben bilerek onu attım biliyor musun sen iste diye.
Aynen.
Daha hızlı Adem o tek.
Hadi be.
Great interception.
İstopsuz biliyor musun Adem o tek. İstopsuz. Onu istop etmesene Yasin gol atıyor.
Got the tackle in.
Helal Efe. Of pasa bak.
The turnover's got them now on the front foot.
Adem.
They're breaking forward.
Ya sen söyle yine mi asist yapacak of. Beşik attı.
Oh.
Got his shot off now.
Hak etti.
Beşik attı.
Oh, great work by the keeper.
Ulan her zaman arka ayakta dururum.
Yalnız geçti. Bu çalıma da on üzerinden onu verdim.
And it's gone out for a throw.
Beşik attı.
Ben de yıldızlı.
Attack him now.
Hem de bala değil yani, bilerek yaptım.
Bravo be.
Başkanı izliyoruz. Evet, mükemmel bırak.
Arka.
Good challenge.
Ya, uzun varsa verelim.
There's going to be a throw in after that
Tamam.
Ömer bak bekle beni.
tackle.
Yok ya.
Arka direğe atacağız Ömer. Bak az önce durduğum yer vardı ya Gürkan'a doğru bak şurası bak.
Ama geliyorum o zaman.
Bekle atma şurası. Buraya atacaksın tamam mı?
Evet evet evet.
Bekle.
Aa.
Aç
Tamam olur.
Arka, arka.
ortaya, aç ortaya.
With some danger to the opposition
Aç ortaya.
Arka, Ömer arka, Ömer.
now they're here.
Ya Ömer adamları arka direğe geçiriyoruz.
Oğlum.
Orta aç diye hala pas veriyorsun ya.
Ömer ha. Vallahi ya.
Yusuf'la ikimiz arkadaydık. Defans geç geldik de.
Tamam geldik.
Özür dilerim. Ya direkt pasa gitti elim ya. Bir anda gelince.
Önemli değil Ömer.
A timely challenge.
Helal Efe.
Yasin abi bomboş.
Goalkeeper is there for him and he's played it to him.
Ne,
Hadi Mehmet ne yapıyorsun?
Yasin abi.
ne yapıyor lan?
Beyler ne yapıyorsunuz ya?
Ümit ne yapıyor?
Ne yapıyorsunuz abi? Ya abi bu yeter.
And the decision will be added
Tamam.
Çok sıkılıyorum ben bu cıvıtmanızdan ya.
time is three minutes.
Ya niye böyleyiz biz ya? Niye ya? Niye iki tane gol attığımızda kendimizi dünyanın en iyisi gibi görüyoruz ya?
Sear. Well, this attack got a bit of menace to it. Tackle goes in.
Hadi.
That's a better effort from the goalkeeper. He's not had his best match, but it's a decent stop.
Yeah, a bit of a port in a storm that. It's not been his best display, but that was good.
And that is the end of the match. four nil, the emphatic final score.
Kulak çekmeye geliyorum. Kulak çekmeye. Kulak çekmeye geliyorum. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ee, biraz rahat bir maç oldu bizim için. Ama oyuncularımızın biraz çok karmaşık oynaması beni rahatsız etti. Biraz da cıvıtmaları beni rahatsız etti. Onun haricinde çok ileri çıkıyor C D'lerimiz. Onun takımla ilgili konuşacağım zaten. Ee, yeni transferlerimizi gördünüz mü bilmiyorum. Dikkat ettiniz mi bilmiyorum. Sol bekimizde Simon var. Pro Kulübü dikkatli izleyenler zaten fark ediyorlar. Sol bekimizde Simon geldi. Ee, yeni transferimiz. Mehmet zaten kalede vardı ama fazla oynamıyordu. Ömer'i sağ bekten alıp ileriye e, koyduk. Sol açığa koyduk. Sağ beke de Efe diye bir arkadaşımız geldi. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yorum atarsanız beni mutlu edersiniz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşçakalın. Bay bay.